Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve ahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Çok muhterem kardeşlerim, Ramazan-ı Şerif yeni başlıyor derken neredeyse üçte birini bitirmek üzereyiz. Günler çok hızlı geçiyor. İşte ömür de böyle. Ömür dediğin ne ki? 3 günlük hayat. Dün diyor bir Allah dostu, ecel oldu. Yarın emel, yani geleceği belli değil. Bugün ise diyor amel gerek. Dün ecel oldu, öldü bitti. Bir daha bir şey yapamazsın dünle ilgili. Geldi geçti. Yarın da emel, ne olacağı belirsiz. Yaşayacak mıyız, yaşamayacak mıyız? Gün bugündür diyor. Bugün de amel lazım. Salih amel lazım. Dolayısıyla her günümüzü son gün olarak değerlendirmemiz gerekiyor. Allah dostları öyle diyorlar. Öyle bir kul ol ki diyorlar, her kıldığın namaz daha önceki kıldığın namazdan daha iyi olsun. Yani bu şunu gösteriyor, iki günü birbirine eşit olan ziyandadır buyuruyor Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Bu ne demek? Her geçen gün daha iyisi olması gerekir. Daha feyizli namaz kılmamız gerekir. Daha çok hayır yapmamız gerekir. Daha güzel zikir yapmamız gerekir. Daha çok insanlara iyilik yapmamız gerekir anlamında. Rabbimiz günümüzü günümüzden âlâ eylesin. Eskiden büyük zatlar, ecdadımız öyle dua ederdi. Yanlarına vardığımız zaman, ellerini öptüğümüz zaman, evladım günün gününden âlâ olsun derlerdi. Bu ne demek? Günün gününden daha iyi olsun demektir. Evet, oruçla ilgili bir iki mevzu daha böyle işleyelim inşallah. Ondan sonra namaza geçeceğiz.
Dün oruçla ilgili kefaret gerektiren durumları anlatmıştık. Bugün de orucu bozup yalnız kazayı gerektiren şeylerden birkaç tanesini söyleyelim. Bu konuyu hemen bitiremeyiz. Nedir bunlar? Orucu bozup yalnız kazayı gerektiren şeyler. Un, hamur, bir defada çok miktarda tuz ve zeytin çekirdeği gibi yenilmesi ya da yutulması mutat olmayan şeyleri yemek veya yutmak kazayı gerektirir. Taş, toprak, demir, altın ve gümüş gibi şeyleri yutmak kazayı gerektirir. İçi olmayan ceviz ve badem yutmak, boğazına kaçan kar veya yağmuru kendi isteği olmayarak yutmak. Evet, bu da kazayı gerektirir. Bu önemli bir konu. Yolda gidiyorsun, yağmur var, kar var, dolu var vesaire. Sen yani birdenbire ağzına gitti, yuttun. O oruç, sonra o orucu yine devam ettireceksin. Akşama kadar oruç demek yok. Ama sonra bir günde kaza edeceksin. Kitaplarda böyle yazıyor. Başkasının zorlaması ile orucu bozmak da demek ki Allah vermesin bir esir oldun veya bir tutukladılar vesaire, bir seni zorla bir yemek, bir şeyler yedirmeye çalıştılar. Yemek zorunda kaldın. O zaman da ne olur? Onu sonra kaza ediyorsun. Kefaret gerekmiyor. Dişleri arasında nohut tanesi, dişleri arasında nohut tanesi kadar kalan yemek kırıntısını yutmak. Demek ki nohut tanesi kadar veya daha büyük bir yemek kırıntısı kalırsa o zaman o ne olmuş oluyor değerli kardeşlerim? Onu yersek günle gün kaza etmek gerekiyor. Abdest esnasında ağzına ve burnuna su alırken kendi elinde olmayarak boğazına su kaçması, bu da kaza gerektirir. Ya ne yapayım hocam, ben istemeden gitti. Dini hüküm bu. Hocam ne yapsın? <laughs> Değil mi? Yani sonuçta Peygamber Efendimizin sünnetlerinden içtihat eden alimlerimiz bunları çıkartmışlar.
Unutarak yiyip içtikten sonra orucun bozulduğunu zannederek yiyip içmek. Evet, biliyorsunuz unutarak yemek içmek orucu bozmaz. Bir kimsenin yediğini içtiğini görürseniz diyor, hatta hadis-i şerifte geçer. Adam çok cılız, zayıf bir adam. Söylemeyin adama oruçsun diye. Adam unutmuş yiyor. Sen onu unutarak yediğini biliyorsun. Yani farkındasın. Biraz yesin diyor. Ama kişinin aklına geldi. Tam yedi birkaç lokma, hatta karnını bile doyurdu, aklına geldi. Veya birisi söyledi, ya sen oruç değil miydin? Dediği zamanı böyle hemen irkildi, ağzındakini bile tükürecek, ağzını yıkayacak ve orucuna devam edecek, orucu oluyor o zaman. Yani hiç sanki yememiş gibi orucu kabul oluyor Allah katında. Ama nasıl olsa bozuldu derse, yemeye devam ederse o zaman da kazası gerekiyor değerli kardeşlerim. Evet, bu şekilde devam ediyor. Amin. Taha ve Yasin ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.